Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba. Değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte KPSS e tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ne yapalım? İç vakit kaybetmeden birinci sorumuza, deneme çözümümüze başlayalım. özellikleri verilen kültür merkezi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım, önce 3000 ile önce 1700 arasına vallığı tarihlenen Orta Asya Kültür Merkezi'dir. Altay, Sayan Dağları'nın kuzeybatısındaki bozkolarda gelişmiştir. Bölgedeki kurat ve kuyum kurganlarında yapılan kazılarda birçok bilgi ulaşılmış. Bu merkezin Orta Asya'da Türklere ait en eski kültür merkezi olduğu tespit edilmiştir. Anahtar kelimemiz burada. E, diğer verilen yerlerden e, doğru, e, doğru şıkkı ulaşmamız biraz zor. Burada bizi soruya sorunun doğru cevabına götürecek kısım burasıdır. Orta Asya'da Türklere ait en eski kültür merkezi neresiydi? Afenesyevo'ydu. E, cevabımız burada A şıkkı Afenesyevo olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Türk İslam kültürüne ait eserler arasında gösterilemez demiş. Bakalım. Tolunoğlu Ahmet Camii, Leşkeri Bazar, Kurtuba Camisi, Semerkant Medresesi, Ayşe Bibi Türbesi'ni vermiş. Kurtuba Cami, Türk İslam Devletleri'ne ait bir eser değildir. Bu eser Endülüs Emevi Devleti döneminde İspanya'da inşa edilen önemli bir mimari eserdir. Cevabımız burada C şıkkı olacak. Tolunoğlu Ahmet Camii biliyorsunuz ki Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti olan Tolunoğulları Devleti'ne aittir. Leşkeri Bazar kime aittir? Gaznelilere aittir. Semerkant Medresesi ve Ayşe Bibi Türbesi bunlar da kime aittir? Karahanlılara ait eserlerdir. Burada cevabımız ne olacak? C şıkkı Kurtuba Camii olmuş olacak. Bu da neredeydi? Endülüs. Üçüncü sorumuza bakıyoruz hemen. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu Selçuklu Devleti döneminde yaşanan bir gelişme değildir sorusu yöneltilmiş. Bakalım Anadolu'nun Türk yurdu olmasının kesinleşmesi, Anadolu'da ilk Türk beyliklerinin kurulması, 1. ve 2. Haçlı Seferlerine karşı mücadele edilmesi, Moğol kökenli İlhanlıların Anadolu'yu işgal etmesi, Antalya, Alanya ve Sinop'un Türklerin eline geçmesi. Burada bakıldığı zaman Anadolu'da ilk Türk beyliklerinin kurulması hangi savaştan sonraydı? Malazgirt Savaşı'ndan sonraydı. Malazgirt Savaşı peki hangi devlette hangi devlet arasında olmuştur? Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında gerçekleşmiştir. Burada bize Anadolu Selçuklu Devleti'ni soruyor. O yüzden burada cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Diğer şıklar ise Anadolu Selçuklu Devleti'nde yaşanan gelişmeler arasında yer almaktadır. Soru 4'e bakıyoruz. Dönemin kaynakları aşağıdaki devletlerden hangisini et devlet Türkiye olarak adlandırmıştır sorusu yöneltilmiş ee, Burada değerli arkadaşlar et devlet Türkiye olarak adlandırılan devletimiz neydi memlüklerdi Memlükler 1250-1517 yılları arasında Kahire Merkez olmak üzere ne yapılacaktır Mısır Suriye Kuzey Afrika ve Anadolu'nun güney kısımlarına Hakimiyet kurmuş olacaktır ee, Ve bu devleti oluşturan unsurlar nelerdi? İdareci ve e, esas unsur İslam aleminde e, Memlük terimiyle karşılık bulan askeri kölelerden oluşmuştur Memlükler. E, değerli arkadaşlar kölemen devleti olarak da bilinir Memlüklerin. E, bunu asla unutmayalım. Et devleti Türkiye olarak da adlandırıldığını unutmayalım. Cevabımız burada C şıkkı. Soru 5'e bakıyoruz hemen. Osmanlı Devleti'nin gelir gider dengesini değiştiren unsurlar arasında aşağıdakilerden hangisinin yer aldığı savunulamaz demiş. Bakalım gaza cihat faaliyetlerini vermiş, kapitülasyonun, kapitülasyonların yaygınlaştırılmasını vermiş, medrese ve şifahanelerin sayıcı artması, nüfus yapısının fetihler sonucu değişmesi, yeni ticaret yollarının keşfedilmesini vermiş. Burada Osmanlı Devleti'nde medrese ve şifahane gibi sosyal kurumların giderleri vakıflar aracılığı ile karşılandığından bu tür yapıların sayıcı artması devletin gelir gider dengesini değiştirmez. O yüzden burada cevabımız neymiş? C şıkkıymış. Giderleri ne ile karşılanıyormuş? Vakıfla. O yüzden gelir gider dengesini etkilemezmiş. Ancak gaza ve cihat faaliyetleri, kapitülasyonların yaygınlaştırılması, nüfus yapısının fetihler sonucu değişmesi, yeni ticaret yollarının keşfedilmesi bunlar gelir gider dengesini değiştiren unsurlar arasında yer almaktadır. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nde yukarıdakilerden hangilerinin kararlarının hukuk sistemi içerisinde belirleyici bir role sahip olduğu savunulabilir demiş. Bakalım neleri vermiş? Kaz vermiş, kadıyı vermiş, şeyhül İslam'ı vermiş. Kaz asker Osmanlı hukuk sisteminde en üst seviyede yer alan görevlidir. Kadıların atanmasından sorumludur. Ee, ve e, kadı kararlarına yapılan itirazları değerlendiren nedir? Divanı Hümayun üyesidir kendisi. Kadı nedir? Bu da şer'i ve örfi davaların sonuçlandırılması, nikah, boşanma, e, miras gibi konuların e, konuları ele alan sorumluydu. Şeyhülislam bu ise kanunların ve uygulamaların dine uygun olup olmadığı e, konusunda fetva veren neydi? Görevliydi. E, burada Osmanlı Devleti'nin hukuk sistemi içerisinde belirleyici role sahip e, bu unsurlar. Kazasker Kadı Şeyhülislam bu yüzden cevabımıza 1, 2 ve 3 olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Yukarı tarafta. Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemine ait mimari yapılar arasına, arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş. Bakalım. Topkapı Sarayı, Beylerbeyi Sarayı, Mostar Köprüsü, Süleymaniye Camisi, Şehzade Camisi'ni vermiş. Burada Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemi neydi? 1453, 1453, 1579 Sokullu'nun ölümüne kadar süren bir dönemdir yükselme dönemi. İstanbul'un fethiyle başlar. 1579 Sokullu'nun ölümüyle sona erer. Topkapı Sarayı biliyorsunuz ki Fatih döneminde yapılıyor. Beyler Beyi Sarayı ise Abdülaziz. Abdülaziz. Peki Abdülaziz hangi dönemde? Dağılma döneminde değerli arkadaşlar. O yüzden burada cevabımız B şıkkı olacak. Mostar Köprüsü, Süleymaniye Camii, Şehzade Camii. Bunlar ise Kanuni döneminde ki yapılan mimari eserlerdir. O yüzden burada cevabımız B şıkkı. Beyler Bey Sarayı olmuş olacak. Abdülaziz döneminde yapılmıştır bu saray. Soru 8'e bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin klasik dönem sosyal yapısı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım toplum yapısı din temeline dayalı bir sistemle şekillendirilmiştir. Bilgisi doğrudur. Biz buna ne diyorduk? Millet sistemi diyorduk. Millet sistemi din temeline dayalıdır. Bunu asla unutmayın. Esnaflar, tüccarlar, köylüler ve konar göçerler yönetilenler arasında yer alır. Bilgisi doğrudur. Lonca teşkilatının sosyo-kültürel yapıda önemli işlevleri bulunmaktadır. Bilgisi de doğru. Toplumsal yapıda dikey hareketlilik mümkündür. Bilgisi bu da doğrudur. Dikey hareketlilik var. Ülke sınırları içerisinde yaşayan herkes askerlik yapmakla yükümlüdür. Bilgimiz nedir? Yanlıştır. Çünkü e, 1839 e, Tanzimat Fermanı yayınlanmasının bir sonucudur. E, ülke sınırları içerisinde yaşayan herkesin askerlik yapmakta hükümlü olması bize klasik dönemi soruyor klasik dönem değerli arkadaşlarım 1600'lü yılların sonuna doğru bitiyor klasik dönem. Ancak Tanzimat Fermanı ne zamandı? 1839. O yüzden bu herkes ifadesini gördüğünüzde ne diyecektiniz? Tanzimat Fermanı aklınıza gelecekti. Bu Tanzimat Fermanı dönemi içerisindedir, gelişmedir. O yüzden cevabımız da E şıkkı olmuş olacak. Sonra 9'a bakıyoruz. Başlangıçta cebeci ve topçu ocaklarına bağlı olarak istihdam edilen ancak İstanbul'un fethinden sonra müstakil bir ocak haline getirilen el bombalarının hazırlanması ve kullanılmasından sorumlu askeri birlikler aşağıdakilerden hangisidir demiş. E, burada cevabımız nedir? E, bir çeşit el bombası olan e, humbaraların hazırlanmasından ve kullanılmasından sorumlu olan askeri birliğimiz humbaracılar ocağıydı. Burada cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Turnalar neydi? Bu da haberleşme görevini yapan birliklerdir. Ulufeciler bu nedir? Ulufeciler savaş sırasında sancağı korumakla görevli askerlerdir. Biliyorsunuz ki atlı birliklerde yer alıyor Kapkul Ocağı'nda ve ne diyorduk biz buna? 6 bölük halkı diyorduk. 6 bölük halkı içerisinde yer alır. Ulufeciler sağ ve sol olmak üzere. Cebelüler neydi? Bu ise e, tımar sahiplerinin beslemek zorunda oldukları atlı askerlerdir. Silahtar neydi? Silahtarlar ise seferde yol açma ve padişahın tuğlarını korumakla görevlidir. Yine altı bölü kalkı içerisinde yer almaktadır. Burada sorumuzun cevabı Humbaracılar olacak. Soru ona bakıyoruz. Ortaçağ Avrupası'nda toplumsal sınıflar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş. Ortaçağ Avrupası'nda asiller... Burjuvalar, Ruhbanlar, Serfler yer alır. Ancak Parya ise Hindistan'da uygulanan kas sisteminin dışında kalan nedir kölelerdir. O yüzden burada cevabımız B şıkkı olmuş olacak. E, ruhbanlar neydi? Ruhbanlar din adamlarıydı. E, asiller neydi? Asiller, soylular, senyöller demekti. Burjuvalar neydi? Ticaretle uğraşanlara veriliyordu bu isim. Serfler ise nedir? E, köylülerdir. Değerli arkadaşlar, burada cevabımız paryalar olacak. 11'e bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nde feodal yapının oluşmasını, sistemlerinden hangilerinin usulüne uygun bir şekilde uygulanmasını doğrudan engellediği savunulabilir demiş. Burada neler vermiş? Dillik, müsadere, devşirmeyi vermiş. Feodal yapı e, neydi? Temeli toprak zenginliğine dayanan ve merkezi otoritenin zayıf olduğu bir nedir? Yönetim anlayışıdır. Burada dildik sisteminde biliyorsunuz ki toprağın mülkiyeti kime aitti? Devlete aitti. Bu durum toprağa dayalı özel mülkiyetin ve dolayısıyla feodal yapının ortaya çıkmasını ne yapmıştır? Engellemiştir. Bunu o yüzden alacağız. Müsaade sistemi neydi? Bu da devletin ölen kişinin ya da Haksız kazanç elde eden devlet görevlisinin mülkiyetine el koyması usulüdür müsaadele sistemi. E bu durumda e, ne yapacak? Özel mülkiyeti dolayısıyla feodal oluşumları engellemiş olacak. Bunu da alıyoruz. E, devşirme sistemi neydi? Bu ise gayrimüslimlerin e, Türk İslam geleneğine göre yetiştirilip Müslüman olmalarından sonra devlet kademelerinde kullanılması usulüdür devşirme sistemi. Osmanlı Devleti'nde feodal yapının ortaya çıkmasını engelleyen bir uygulama değildir. O yüzden bunu alamayacağız. Bize doğrudan engellediği kısmını soruyor. O yüzden cevabımız da 1 ve 2 olmuş olacak. Bir diğer sorumuza 12. sorumuza geliyoruz. Macar mültecileri sorunu Osmanlı Devleti ve Çarlık Rusya'sı arasında yaşanan aşağıdaki savaşlardan hangisinin nedenleri arasında yer almıştır diyor. Macar mültecileri sorunu Osmanlı ile Çağlık Rusya arasında ilişkileri bozmuştur. 1854-1856 yılları arasında yaşanan Kırım Savaşı'nın nedenlerinden bir tanesidir Macar mültecileri sorunu. Avusturya karşı isyan eden Macarların isyanını bastıramayan Avusturya ne yapacak? Rusya'dan yardım isteyecek. Rus saldırıları karşısında tutunamayan Macar mültecileri ise kime sığınacak? Osmanlı devletine sığınmış olacak. Osmanlı devleti de bu kişilere sahip çıkacaktır Macar mültecilerine. Değerli arkadaşlar bu sorun Kırım Savaşı içerisinde yer alıyor. 13'e bakıyoruz. 1869'da Süveyş kanalının açılmasının durumlarından hangilerinin ortam hazırladığı savunabilir demiş. Bakalım Osmanlı Devleti'nin Doğu Akdeniz'deki topraklarının jeopolitik öneminin artması, Karadeniz'deki Osmanlı egemenliğinin sona ermesi, Akdeniz limanlarının yeniden canlanması öncülünü ver, vermişler. Bakıldığı zaman burada 1869'da Süveyş kanalının açılması Kızıldeniz ile neyi birbirine bağlayacaktır? Akdeniz'i birbirine bağlayacaktır. Süveyş kanalının açılması Osmanlı Devleti'nin Doğu Akdeniz'deki topraklarının nedir Doğu Akdeniz'deki topraklar? Mısır, Suriye, Lübnan. Buralar önemini artıracaktır. Ve e, baharat yolu ticaretinin yeniden Akdeniz'e kaymasına ve coğrafi keşiflerle önem azalan Akdeniz limanlarının yeniden canlanmasına ortam hazırlayacaktır. Birlikçi alıyoruz o yüzden. E, ancak e, Karadeniz'deki Osmanlı egemenin sona ermesi e, Rusya ile yapılan Küçük Kaynarca anlaşmasıyla ile biliyorsunuz ki 1774 e, ne yapılacak? E, son bulmuş olacaktır. O yüzden 2'yi alamıyoruz. Cevabımıza 1 ve 3 olacak. 14. sorumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz hemen. Okuyalım sorumuzu. Tanzimat döneminde vilayet nizamnamesinin yayınlanması ve taşra yönetiminin yeniden yapılandırılmasıyla durumlarından hangilerinin amaçlandığı savunulabilir? Sorusu yöneltilmiş. Şimdi Osman Devleti'nde... Ee vilayet nizamnamesi ne zaman? Hangi padişah döneminde kabul ediliyor? Onu bilmemiz lazım ilk önce. 1864 tarihinde Sultan Abdülaziz döneminde vilayet nizamnamesi kabul ediliyor. Ve taşra yönetimi yeniden ne yapılmış oluyor? Yapılandırılmış oluyor. Bu nizamname ile birlikte merkezi otorite güçlendirilmiş oluyor. Ve yerel güçlerin etkinliği kırılmış oluyor. Ancak muhtalıkların kurulmasıyla bir e, ilgisi yoktur. Muhtarlıklar zaten 2. Mahmut döneminde ne yapılacaktır? E, önce kurulmuş olacaktır. O yüzden bunu alamayacağız. Cevabımız da 1 ve 3 olmuş olacak. Ayrıca biliyorsunuz ki Taşra yönetimi, vilayet, liva, kaza ve köy olarak yeniden yapılandırılmış oluyor. Valiler merkezden atanmaya başlıyor. E, liva yönetimleri mutasarrıflara bırakılmış oluyor. Değerli arkadaşlarım bunları ...bilmemiz lazım bilahit nizamlarımız ile ilgili. 15. sorumuza bakıyoruz. Aşağıda verilen anlaşmalardan hangisinde? Osmanlı Devleti'nin herhangi bir azınlığa veya bölgeye ayrıcalık... ...ya da bağımsızlık hakkı tanıdığı savunulamaz sorusu yöneltilmiş. Bakalım anlaşmalarımıza. 1812 Bükleş Anlaşması'nı vermiş. 1829 Edirne Anlaşması. 1856 Paris. 1878 Berlin Anlaşması. 1912 Uş anlaşmasını vermiş. Şimdi sırasıyla hangi anlaşmalarda ayrıcalık ya da bağımsızlık tanındığına bakalım birlikte. İlk başta 1812'ye bakalım. 1812'de Rusya ile imzalanan Bükreş anlaşmasında Osmanlı Devleti kime ayrıcalık tanıyacaktır? Sırplara ayrıcalık tanıyacaktır. Bu cepte 1829 Edirne anlaşmasına bakıyoruz. Bunda da yine Rusya ile imza alıyoruz. Edirne anlaşmasının Osmanlı Devleti bu kez kimin bağımsızlığını tanıyacaktır? Yunanistan'ın bağımsızlığını tanıyacak. Sırplara da Özek özerk vermek ne yapılacaktır? Zorunda kalmış olacaktır. Bakın, Bükleş Anlaşması'yla ayrıcalık Sırplara. Eden Anlaşması'yla Yunanlar bağımsız. Sırplar nedir? Özerktir değerli arkadaşlar. Bunu unutmayalım. 1856 Paris Anlaşması'na bakıyoruz. E, biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti Prusya İngiltere Fransa Rusya İtalya ve Avusturya arasında gerçekleştiriliyor bu konferans bu konferanstan sonra Paris anlaşması imzalanıyor ve eflak ve Boda e, Bodana ne yapılacak muhtariyet verilmiş olacak Paris anlaşmasıyla Bu da cepte 1878 Berlin anlaşmasına bakıyoruz yine e, 77-78 Osmanlı Rus Savaşı dediğimiz 93 harbinden sonra imzalanan Berlin Antlaşması ile birlikte Sırbistan, Karadağ ve Romanya. Sırbistan, Karadağ ve Romanya ne yapılacak? Bağımsız olmuş olacak. Ancak Uşi anlaşmasıyla bu durum söz konusu değildir. 1912 senesinde İtalya ile imzalıyoruz biz bu anlaşmayı. Azınlıklarla ilgili bir karar yoktur burada. E, anlaşması ile Osmanlı Devleti Trablusgarp ve Bingazi İtalya'ya bırakmak zorunda kalıyor. Böylece Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki valiliği sona ermiş oluyor. Bu şekilde bu sorumuzu e, bu şekilde açıkladık. 16. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki yayınlardan hangisi? iddia Terakki Cemiyeti'nin lehine propaganda yapmıştır. E, bakıldığı zaman Meşveret, Serbesti Volkan, Sağdai Millet, Ceride'yi havadisi vermiş. Burada A şıkkında yer alan Meşveret e, 1895'te Paris'te Ahmet Rıza tarafından çıkarılmaya başlanmıştır. İttihat Terakki'nin neyidir? Yayın organıdır. Meşveret burada cevabımız ne olacak? A şıkkı meşveret olmuş olacak. Serbesti Volkan, Sadai Millet bunlar nedir? İttihat Terakki Cemiyeti aleyhine yaptıkları çalışmalarla tanınan yayın organlarıdır. Ceride i Havadis ise bu da Tanzimat döneminde çıkan özel bir gazetedir. Cevabımız A şıkkı. 17'ye bakıyoruz. Raif Hoca, ve Süleyman Nazif tarafından İstanbul'da kurulan Erzurum Kongresi'nin toplanmasına öncülük eden Türkçe ve Fransızca gazeteler yayınlayarak kamuoyu oluşturmaya amaçlayan milli cemiyet aşağıdakilerden hangisidir demiş. Özellikle burada kurucularını bilmemiz lazım ve Erzurum Kongresi'nin toplanmasına öncülük ettiğini bilmemiz lazım. Kimdir bu? Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'dir. Burada cevabımız değişiklik olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz hemen ne diyor? Aşağıdakilerden hangisinde Mustafa Kemal'in imzalı Mustafa Kemal'in imzasıyla İstanbul Hükümeti'ne İzmir'in işgalinin haklı gerekçesinin bulunmadığı yönünde bir uyarı yapılmıştır diyor. E, Mustafa Kemal tarafından İzmir'in işgalinin haklı gerekçesinin bulunmadığı yönünde İstanbul Hükümeti'ne bir uyarının yapıldığı belge nedir? Samsun raporudur. Burada cevabımız e, Samsun raporu olmuş olacak. Ayrıca bu raporda Değerli arkadaşlar, Mustafa Kemal Samsun raporunda Anadolu'ya geçtiğinde gördüğü ilk izlenimlerine ne yapacak? Osmanlı yönetimine bildirmiş olacak. Bu bu raporda Karadeniz'deki karışıklıkların kimler tarafından kaynaklandığını belirtecek Mustafa Kemal. Rumlar ve Ermeniler tarafından kaynaklandığını belirtmiş olacak. Ayrıca Türklüğün yabancı mandasına ve Kontrolüne tahammülünün olmadığını ne yapacak Mustafa Kemal bu raporda belirtmiş olacak. Soru 19'a bakıyoruz. İkinci İnönü Muharebesi'nde kazanılan başarı durumlarından hangilerine ortam azalamıştır? Sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Milli mücadeleye katılımın ne yapılacaktır? Artmış olacaktır. Sonuçta savaş kazanılmış. Türk ordularının hazırlıksız bir şekilde taarruza girişmesi. Değerli arkadaşlarım. Bakalım buna da. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İtilaf Devletleri ile ilk kez resmi görüşme yapması. Şimdi İtilaf Devletleri ile ilk kez resmi görüşme 1. İnönü Savaşı'ndan sonra Londra Konferansı ile yapılacaktır. Bize burada 2. İnönü'yü soruyor. E, Türk ordularının hazırlıksız bir şekilde taarruza girişmesi. Değerli arkadaşlarım, e, ne olacaktır? Bakıldığı zaman e, duplu Pınar mevkilerine taarruz girişiminde bulunuyor bu dönemde. Paşa'nın da e, burada e, komutanlık yaptığını bilelim. Aslanlar ve Dublupınar'da. O yüzden e, bunu da alacağız. Cevabımız 1 ve 2 olmuş olacak. Bu 1 ve 2 ortam hazırlıyor 2. İnönü muharebesi. 20'ye bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa e, Mustafa Kemal demeyelim. Aşağıdakilerden hangisi Milli Mücadele'nin mali kaynakları arasında yer almaz? Biraz hızlı okuduğum için değerli arkadaşlarım kusura bakmayın milli mücadelenin mali kaynaklar arasında yer almaz diyor. Bakalım. düğün Umumiye ve reji ambalları gelirleri, Hintli Müslümanların yardımları, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çabaları ile Balkan ülkeleriyle kurulan ittifaklar, Sovyet Rusya'nın silah ve mühimmat desteği, Fransa'nın Anadolu'yu terk ederken geride bıraktığı askeri malzemeler verilmiş. Burada değerli arkadaşlar, burada bakıldığı zaman C şıkkında yer alan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Balkan ülkeleriyle herhangi bir ittifakı bu dönemde söz konusu değildir. Bakın Milli Mücadele'yi soruyor. Ancak A, B, D ve E şıklarında yer alan bilgiler Milli Mücadele'nin mali kaynakları arasında yer almıştır. O yüzden cevabımız nedir burada? C şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz hemen. Atatürk döneminde yaşanan iş politikadaki gelişmelerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Dönemin şartları gereği hükümete, parti ve gazete kapatma gibi haklar veren kanun çıkarılmıştır bilgisi doğrudur. Atatürk'e yönelik politik saldırılara karşı Atatürk'ü Atatürk korumak kanunu çıkarılarak tedbir alınmıştır bilgisi yanlıştır. Neden? Çünkü Atatürk'ü koruma kanunu ne zaman çıkarılıyor? Atatürk döneminde değil, Demokrat Parti döneminde. Yani Adnan Menderes hükümeti döneminde çıkarılacaktır. O yüzden cevabımız burada B şıkkı olacak. Diğer şıklarımıza da bakalım. Çok partili yaşama geçiş denemeleri yapılmış ancak başarılı olmamıştır. Rejimi yıkmaya yönelik yapılan isyanlar demokratik alanda atılan adımları kesintiye uğratmıştır. İç politikada yaşanan bazı olaylar devletin dış politikasında olumsuz etkilemiştir. Bunlar Mustafa Kemal Atatürk döneminde yaşanan iç politikadaki gelişmeler ile ilgili bilgilerdir. 22'ye bakıyoruz. Aşağıda verilenlerden hangisi Atatürkçü düşünce sistemi ile bağdaşmaz sorusu yöneltilmiş. Bakalım anti-emperyalizm, emperyalizme karşı demektir. Anti-emperyalizm doğru. Layık devlet ve layık toplum doğru. Dogmatizm değil. Dogmatizm yoktur. Atatürkçü düşünce sistemi içerisinde dogmatizm değil, yenilikçile açıktır Mustafa Kemal. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Ayrıca milli devlet anlayışı. Evrensel değerlere sahip çıkma bunlar Atatürkçü Atatürk düşünce sisteminin e, parçaları arasında yer almaktadır. Ayrıca Atatürkçü düşünce sisteminde demokratiklik vardır. Aklı, bilimselliği temel alır. E, Değişme ve yeniliğe açıktır daima. E, çağdaşlığı amaçlar halkçıdır. Sosyal adaleti ne yapar? Temel alır. Değerli arkadaşlar, tam bağımsızlıktan yanıdır. Daima din ve hir, e, vicdan hürriyetine saygılıdır evrensel değerlere sahiptir değerli arkadaşlarım. Ulusal değerlere sahip çıkar gibi gibi Atatürkçü düşünce sistemiyle ilgili kavramlar. Bir diğer sorumuza bakıyoruz hemen. 23. sorumuza bakıyoruz. İzmir İktisat Kongresi'ne alınan bazı kararlar şunlardır. Milli bankaların kurulması, teknik eğitimin geliştirilmesi, planlı ekonominin uygulanması, madenlerin işletilmesi için tedbirler alınması. Aşağıdakilerden hangisi bu kararlar doğrultusunda Atatürk döneminde atılan adımlardan biri değildir sorusu yöneltilmiş. Bakalım. 1. 5 yıllık sanayi planının kabul edilmesi, maden tetkik ve arama enstitüsünün kurulması, Ziraat Bankası'nın kurulması, Sümer Bankı'nın kurulması, mesleki teknik öğretim teşkilatının kurulmasını vermiş. Ziraat Bankası'nın kurulması, açılması biliyorsunuz ki 2. Abdülhamit dönemindedir. Diğer gelişmeler ise Atatürk döneminde ne yapılan atılan adımlardan biridir. O yüzden burada cevabımız C şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Cumhuriyet döneminde toplumsal alanda yapılan inkılaplarla aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı savunulamaz demiş. Bakalım uluslararası alanda kabul gören uygulamaları benimseme, toplum içerisindeki hiyerarşik düzeni koruma, işlevini kaybetmiş durum, kurumları ortadan kaldırma, toplum üzerinde etkili olan grupların etkisini kırma, Türk toplumsal yapısına çağdaş bir görünüm kazandırmayı vermiş. Burada B şıkkında yer alan toplumsal alanda yapılan inkılaplarla toplum içerisindeki hiyerarşik düzeni yani az üst ilişkisi korumaya değil yıkmaya yönelik adımlar atılmıştır. O yüzden burada cevabımız nedir? B şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün Etnografya Müzesi'nde tutulan naaşının anıt kabere nakledildiği yıl aşağıdakilerden hangisidir? Sorusu yöneltilmiş. Biliyorsunuz ki Mustafa Kemal Atatürk'ün naaşı ilk başta Etnografya Müzesi'ndedir. Ekstra olarak bunu bilmemiz lazım. Peki hangi yıl anıt kabire nakledilmiştir? Adnan Menderes hükümeti döneminde 1953 tarihinde nakledilmiştir anıt 26'ya bakıyoruz. Montre'de yapılan boğazlarla ilgili görüşmelere aşağıdaki devletlerden hangisi katılmamıştır? Değerli arkadaşlar bakıldığı zaman Yunanistan, Yugoslavya, Bulgaristan, Japonya, Çekoslovakya'ya vermiş. Burada E şıkkında yer alan Çekoslovakya boğazlarla ilgili görüşmelere katılmamıştır. Boğazlara kimler katılıyor? Türkiye, İngiltere, Fransa, Sovyet Rusya, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya, Japonya, Bulgaristan, bunlar katılıyor. Bir devletimiz daha var ki bu da e, normalde Montreux 1936'da biliyorsunuz ki. 1938'de de bir devletimiz onaylayacak. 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 Hangi devletimiz bu? Aman dikkat diyoruz. İtalya değerli arkadaşlar. İtalya'da 1938 yılında onaylamış olacak. Bu soru değerli arkadaşlar, bu soru tarz dönemidir. İki sene sonra onaylayan devlet kimdir diye soracak olur olurlarsa ÖSYM tarafından İtalya diyeceğiz. Bunu da unutmayalım. Denememizin son sorusuna geliyoruz artık. İngiltere Başbakanı Neville Chamberlain'in uyguladığı yatıştırma politikası aşağıdakilerden hangisine yöneliktir? Değerli arkadaşlar İngiltere Başbakanı Neville Chamberlain'in uyguladığı yatıştırma politikası Almanya'nın yayılmacı politikalarını engellemeye yöneliktir. Burada cevabımız A şıkkı olmuş olacak. Bu sorumuza birlikte denememizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki denemelerde görüşmek ümidiyle. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.